Kuzey Kore ve Amerika arasındaki gerilim dünya gündeminde. Genelde medyada dünya barışını bozmaya çalışan taraf olarak Kuzey Kore gösterilirken, Amerika dünya barışını korumaya çalışan bir güç gibi gösteriliyor. Bunun sorgulanması gerek. Öncelikle Kuzey Kore'deki yönetim biçiminin savunulacak bir yanı olmadığını belirtmek istiyorum. Devletin sözde adı Kore Demokratik Halk Cumhuriyeti olsa da aslında Kim ailesi tarafından yönetilen bir krallık. Şu an devletin başında önceki liderin oğlu olan Kim Jong-un var ve muhtemelen kendisinden sonra oğullarından biri yönetime geçecek. Ancak bir de buzdağının görünmeyen tarafına bakmak faydalı olabilir. Bu ülkenin böyle dışarıya kapalı olmasında ve füze fırlatıp nükleer silah denemeleri yapmasında elbette bu ailenin büyük bir payı var. Ancak bu durumu pekiştiren bazı durumlar da var. O da Amerika'nın ve bölgedeki müttefiklerinin bu ülkeyi tamamen dışlaması ve saldırgan bir tutum içinde olmaları. Genelde medyada sürekli olarak Kuzey Kore'nin saldırgan bir tutum içerisinde olduğu, sürekli olarak Güney Kore'yi, Amerika'yı ve Japonya'yı tehdit ettiği şeklinde haberler yayınlanıyor. Bu tür haberler doğru ancak eksik. Zira olaya sadece tek bir bakış açısı ile bakılıyor. Hiç kimse karşı tarafın yani Kuzey Kore'nin penceresinden gelişen olaylara bakmıyor. Kuzey Kore haritasını göz önüne aldığımızda çevresinin kendisine düşman ülkeler tarafından çevrilmiş olduğunu görüyoruz. Yani Kuzey Kore aslında kendisini kapana kısılmış bir aslan olarak görüyor. Kendisine uygulanan ekonomik yaptırımlar ve diplomatik yalnızlık bu ülkeyi daha da hırçınlaştırıyor ve saldırgan bir hale getiriyor.
Öncelikle Kuzey Kore bu füzeleri fırlatıp dururken Amerika ve müttefikleri de boş durmuyor. Kuzey Kore'nin bu hareketlerini kışkırtacak şekilde bu ülkeye yakın yerlerde büyük askeri tatbikatlar gerçekleştiriyor. Dahası Birleşmiş Milletler'den ekonomik yaptırım kararları çıkartarak bu ülkenin güçsüz olan ekonomisine darbe üstüne darbede vuruyorlar. Etki tepki olarak bu ülkede daha da kapanıyor, militarist oluyor ve agresifleşiyor. Kuzey Kore'ye peki en çok hangi hareketinden dolayı bu ambargolar yapılıyor? Kuzey Kore sınırında neden askeri tatbikatlar yapılarak gözdağı veriliyor? Bunu hiç düşündünüz mü? İnsan hakları olmadığı için mi? Diktatörlükle yönetildiği için mi? Ya da komünist bir idare olduğu için mi? Elbette bütün bu saydıklarımın da etkisi var. Ancak asıl neden bu ülkenin kendi başına nükleer silah üretmesi ve ülkesine batılı şirketlerin girmesine izin vermemesi. Bunların daha büyük bir etkisi olduğu açık. Batılı devletler ve Amerika kendi şirketlerinin ülkelerine girmesine ve ticaret yapmasına izin veren ve dolaylı da olsa kendi politikalarına karşı çıkmayan, hatta destek veren hiçbir diktatöre karşı bir harekat düzenlemedi. Ne zaman bu diktatörler bu ülkelerin ekseninden çıktı, ya ülkelerinde bir darbe oldu ya da bir iç savaş çıktı. Irak ve Libya'da gördüğümüz üzere bazen doğrudan müdahalede bulunarak bu ülkelerdeki diktatörlük rejimlerini yıktıklarını gördük. Yıkarken insan hakları, demokrasi sloganları atarken bu ülkelerdeki diktatörlükler ortadan kalktıktan sonra vaat ettikleri insan hakları ve demokrasi bu ülkelere hiç uğramadı. Bitmek bilmeyen siyasi çekişmeler, iç huzursuzluklar ve iç savaşlar her yanı sardı. Bütün bunlar olurken bu ülkelerde rejimi değiştiren Amerika ve batılı devletler de şirketleri aracılığı ile devirdikleri rejimde kendilerine kapalı olan bütün yeraltı ve üstü zenginlikleri sömürmeye başladılar. Örnek vermek gerekirse Irak Savaşı'ndan sonra Irak'ın yeraltı ve üstü zenginliklerinin nasıl yağmalandığını hatırlayın.
Irak Merkez Bankası'ndaki Irak halkına ait olan külçe külçe altınların Amerika'ya nasıl götürüldüğünü hatırlayın. Kendi ülkelerinde ürettikleri her şeyi de bu ülkelerin pazarlarına sokarak ülke insanlarını sömürmeye ve yerli üretimi tamamen yok etmeye çalıştıklarını hatırlayın. Daha önce de değindiğim gibi, Kuzey Kore yönetiminin savunulacak bir yanı yok. Ancak bu ülkedeki rejime karşı olanların da savunulacak bir yanı yok. Bu ülkedeki rejime karşı olanların ve ona cephe alanların bu ülkede katı bir yönetim altında yaşayan insanları ne kadar düşündükleri sorgulanmalı. Bu nedenle küresel medyanın sadece Kuzey Kore'yi eleştirmesi tamamen ikiyüzlülük. Unutulmaması gerekiyor ki Kuzey Kore'yi nükleer silah geliştiriyor diye savaşla tehdit eden Amerika'nın %80'inden fazlasını sivillerin oluşturduğu iki şehire, Hiroşima ve Nagasaki'ye atom bombaları atarak yüz binlerce sivili öldürdüğü gerçeği hafızalardan çıkarılmamalı. Dünya tarihinde ilk defa atom bombalarını kullanan ve bu silahla yüz binlerce insanı katleden bir ülkenin Kuzey Kore'yi nükleer silah geliştiriyor diye eleştirmesi tam anlamı ile ikiyüzlülük. Öte yandan Kore Yarımadası'nda tansiyonun hiç düşmemesinin birbirlerine karşı olan bu iki taraf içinde ortak bazı çıkarları olduğu da gözlerden kaçmamalı. Kuzey Kore yönetimi bu gerilimden dolayı ülkesindeki insanları dış düşmana yönlendirerek ülke içindeki noksanlıkların eleştirilmesini engelliyor. Yani ülke insanı dış istila korkusu ile yaşatıldığı için devletlerinin bütün varlığını orduya yatırmasını ve katı bir yönetim sergilemesini sorgulamıyor. Zaten dünya ile iletişim de olmadığı için bu insanlar rahatlıkla yönetimin dediklerini benimseyerek dış düşmana karşı tetikte bekliyorlar. Bu durum ise Kuzey Kore yönetiminin oldukça işine yarıyor. Ülkeye girebilen sınırlı sayıda turistin anlattıkları üzere şehirlerdeki panolarda ve anıtlarda her zaman savaşa hazırlık teması işleniyor. Yine bu turistlerin anlattıklarına göre devletin resmi televizyon kanalında ağırlıklı olarak 1950-1953 yılları arasında yaşanılan Kore Savaşı'na ait savaş görüntüleri ile askeri tatbikat görüntüleri yayınlanıyor.
Bu durumda daha önce de bahsettiğim gibi Kuzey Kore yönetiminin ülkedeki sorunları dış istilacı imgesi yaratarak örtmeye ve halkı kendi çevresinde toplamaya çalıştığını gösteriyor. Öte yandan Amerika'da bölgedeki bu gerilim sayesinde Güney Kore'de bulundurduğu 30 bin Amerikan askerini geri çekmiyor. Kuzey Kore ile bir savaş yaşanması ihtimalinden dolayı Güney Kore ile çok sayıda silah anlaşmaları yapabiliyor. Dahası bu ülke çevresine füze savunma sistemleri de kurarak bir nevi kendisini koruma altına da alıyor. Ama bu bizi yanılgıya düşürmemeli. Bu savunma sistemleri Kuzey Kore'nin zayıf füzelerine karşı kurulmuyor. Uzak Doğu'da kendisinin başına bir bela olan Çin'e karşı kuruluyor bu savunma sistemleri. Böylece dolaylı yoldan Çin'i kuşatıyor ve dünya kamuoyuna da biz orada Kuzey Kore'ye karşı bulunuyoruz diyerek olası tepkileri engellemeye çalışıyor. Bu arada Çin'in resmi gazetesinde yayınlanan bir yazıda eğer Kuzey Kore Amerikan topraklarını ya da müttefiklerini hedef alırsa Çin tarafsız olacaktır. Ancak ilk saldırı Amerika ve müttefiklerinden gelirse Çin, Kuzey Kore'de bir rejim değişikliğine izin vermeyecektir denildi. Bu yazıdan da anlaşılacağı üzere Çin, bölgede statükonun korunmasından yana hem müttefiği Kuzey Kore'ye ayar vermekte hem de Amerika'ya olası bir savaş durumunda eğer Amerika saldıran tarafta olursa 1950-1953 yıllarında yaşanılan Kore Savaşı'ndaki gibi ordularını Kuzey Kore'ye sokmaktan ve Amerika ile savaşmaktan çekinmeyeceği mesajını açıkça veriyor. Aslında Kore sorununu tam olarak anlayabilmek için bu devletlerin kurulduğu dönemlere inmek faydalı olabilir. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Kore Yarımadası Sovyetler ve Amerika tarafından işgal edilmişti. Zira Kore Yarımadası 1910 yılından 1945 yılına kadar Japon işgali altında kalmıştı. İkinci Dünya Savaşı'nda Japonya önce Amerika'nın, daha sonra da Sovyetlerin düşmanı olunca bu iki ülke bir Japon sömürgesi olan Kore Yarımadası'nı işgal etmekte bir sakınca görmediler. İki ülkenin orduları 38. enlem sınır olmak üzere Kore'yi ikiye böldü. Zamanla Sovyetler ve Amerika kendilerine bağlı iki yönetim kurarak bu yarımadadan çekildi. Sovyetlerin işgalinde kalan kuzeyde Kore Demokratik Halk Cumhuriyeti kurulurken güneyinde kalan kısımda ise Kore Cumhuriyeti kuruldu.
İki devlet de birbirini tanımadı ve Kore Yarımadası'nın tek meşru hükümeti olduklarını ilan ettiler. Kuzey Kore'nin kurucu lideri Kim Il-sung, Kore Yarımadası'nı tekrar birleştiren kişi olmak maksadı ile Sovyetlerin de desteğini alarak 25 Haziran 1950'de 38. enlemi yani sınırı geçerek Güney Kore'yi işgal etti. Güney Kore birlikleri ise neredeyse bütün yerlerden geri çekilmek mecburiyetinde kalarak bugün de Güney Kore için önemli bir liman yeri olan Pusan şehrinde son savunma hattını kurdular. Elbette Amerika, Uzak Doğu'da kendisi aleyhine gelişen bu olaya tepki gösterdi. 1 Ekim 1949 yılında Çin'de Mao'nun önderliğinde kurulan Çin Halk Cumhuriyeti'nden sonra Kore Yarımadası'nda birleşik bir Komünist Kore Devleti'nin kurulmasını kendisi için bir tehdit olarak gördü. 27 Haziran 1950'de yani savaşın başlamasından sadece 2 gün sonra Birleşmiş Milletler'den Güney Kore'ye destek birlik gönderilmesini kabul eden bir kararı çıkarttı. Bunun üzerine ağırlıklı olarak Amerikan kuvvetlerinden oluşan Birleşmiş Milletler Birlikleri Pusan limanına çıkarak Güney Kore birlikleriyle birleştiler. Amerika'nın doğrudan savaşa dahil olması ibreyi Kuzey Kore'nin aleyhine olmak üzere değiştirdi. Amerika üstün askeri gücü ile Kuzey Kore birliklerini tam anlamı ile ezerek onları 38. enlemin kuzeyine itti. Bu esnada Çin, eğer Birleşmiş Milletler Birlikleri 38. enlemi geçerlerse kendisinin de Kuzey Kore tarafından savaşa dahil olacağını dünyaya ilan etti. Ancak Amerika, 1945 yılında icat edip kullandığı atom bombalarına güvenerek Çin'in bu konuda blöf yaptığını düşündü. Amerika ve Birleşmiş Milletler Birlikleri, Çin'in bu tehdidine rağmen 38. enlemi geçerek Kuzey Kore'yi işgale başladılar. Amaç, Kore Yarımadası'nı Güney Kore yönetimi altında birleştirmekti. Bu durum gerçekleşirse daha bir sene önce komünist bir idarenin kurulduğu Çin'in tam sınırında Amerika destekli bir Kore devleti meydana gelecekti. Bu durum elbette Çin için kabul edilemezdi. Sonuçta dünyaya ilan ettiği gibi Kuzey Kore'nin yanında savaşa dahil oldu. Amerikan ve Birleşmiş Milletler Birlikleri Çin ordusunun ölümcül saldırısından son anda yok olmaktan kurtularak 38. enleme kadar geri çekildiler.
Çin ordusunun ölümcül saldırısı karşısında direnen ve Amerikan birliklerini kesin bir imhadan kurtaran birlikler ise Kore Yarımadası'na gönderilen Türk Tugayı sayesiyle oldu. Türk Tugayı kendisine geri çekilme emri geç ulaştığı için Kunuri denilen bölgede Amerikan birliklerini kuşatmaya çalışan Çin birliklerine karşı saatlerce tek başına direndi. Bu durum ise Amerikan ve Birleşmiş Milletler birliklerinin geri çekilmesini ve 38. enlemde yeni bir savunma hattı oluşturmaları için gereken süreyi kazandırdı. Daha sonra savaş 3 yıl kadar bu enlem çerçevesinde sürdü ve ateşkes anlaşması imzalanarak yarımadadaki savaş hali sona erdi. Günümüzde hala daha bir barış anlaşması imzalanmamıştır. Kore Savaşı'na baktığımızda aslında birçok konu kendiliğinden açığa çıkıyor. Zira olası bir Amerikan-Kuzey Kore Savaşı sadece bu iki devlet arasında kalmayacak. Çünkü Çin'in tarafsız kalması kendi kırmızı çizgileri için imkansız. Aynı şekilde Rusya da Uzak Doğu'da Amerika'nın güçlenmesini kendi çıkarları için ters görüyor. Eğer bugün bu gerilim bir çatışma halini alırsa, dünya savaşı çıkmasa bile Uzak Doğu'da en azından bölgesel olacak şekilde çok şiddetli çatışmaların yaşanması hiç de uzak değil. Dünya Savaşı'nın çıkmamasından kastım ise 1950-1953 yılları arasında yaşanılan Kore Savaşı'nda da dünya yeni bir dünya savaşı korkusu içerisinde kalmış, ancak taraflar bu savaşın Kore Yarımadası'nın dışına çıkmasına izin vermemişti. Muhtemelen yaşanacak yeni bir savaşta tarafların bütün kozlarını bu yarımada üzerinde göreceğini söylemek hatalı olmayacaktır. Bütün bunların dışında Çin'in bu mesajı çok manidar. Bu açıklamayı yapması iki ülkenin başında bulunan kişilere güvenmediğini açıkça gösteriyor. Açık açık statükoyu koruyun diyor. Rusya'nın da Çin'in çizgisinde hareket ettiğini söyleyebiliriz. Açıkçası Amerika karşısına Rusya'yı ve Çin'i almaya cesaret edemez. Kuzey Kore'de Çin'in doğrudan bir desteği olmadan böyle bir savaşa giremez. Ancak şu anki durumda bunu söylemek gerçekten zor. Zira hem Amerika'nın hem de Kuzey Kore'nin başında bulunanların neler yapabileceğini kestirmek zor.
Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu konu hakkında düşüncelerinizi yorum kısmında belirtebilirsiniz. Eğer kanalımıza destek olmak istiyorsanız kanalımıza abone olabilir ve videomuzu beğenebilirsiniz.